Hayatınızda daha fazla bolluk, bereket ve pozitif enerjiye yer açmaya hazır mısınız? Belki de ihtiyacınız olan tek şey, evinizde yapacağınız birkaç küçük değişikliktir. Bugün, evlerimizin gizli potansiyelini ortaya çıkaracak 5 basit ama güçlü adımı keşfedeceğiz. Bu adımlar, sadece fiziksel mekanımızı değil, aynı zamanda hayatımızın her alanını da olumlu yönde etkileyecek. Bu videoyu izlerken, hayatınızda neleri değiştirmek istediğinizi düşünün. Bolluk ve bereketin hayatınıza akmasına izin vermeye hazır olun. Belki de yıllardır aradığınız o huzur ve tatmin duygusu, sadece birkaç basit düzenleme ile evinizin içinde sizi bekliyordur. Unutmayın, evimiz sadece bir barınak değil, aynı zamanda enerjimizin ve hayallerimizin yansımasıdır. Bu yüzden bu adımları takip ederek sadece yaşam alanınızı değil, aynı zamanda kalbinizi ve zihninizi de besleyeceksiniz. Belki de şansınız dönmeye, hayatınıza yeni fırsatlar girmeye, belki de sadece daha huzurlu bir yaşama ulaşmaya, bu küçük ama etkili adımlarla merhaba diyeceksiniz. Şimdi hazırsanız bu yolculuğa birlikte çıkalım. Evinizin giriş kapısı sadece bir yapı elemanı değil, aslında hayatınızın kalbine açılan ilk penceredir. O kapıdan her geçtiğinizde hem fiziksel hem de ruhsal dünyalar arasında bir geçiş yaparsınız. O kapının ardında bıraktığınız her şey sizi içeriye kabul eden enerjiyle birleşir. Bu yüzden giriş kapısı sadece bir geçiş noktası olmaktan çok daha fazlasıdır. O, evrenle kurduğunuz ilk bağdır, hayatınıza bolluk ve bereketi davet ettiğiniz kutsal bir alandır. Eğer giriş kapınız karanlık, dağınık ve davetkar değilse, o zaman pozitif enerjinin evinize girmesi zorlaşır, bereket ve bolluk sanki kapının önünde bekleyip içeriye girmeye çekinir. Düşünün bir an, giriş kapınızın önünde bir yığıntı, kullanılmayan eşyalar, etrafa saçılmış ayakkabılar var. Bu sadece fiziksel bir karmaşa değil, aynı zamanda zihninizin ve ruhunuzun da bir yansımasıdır. Tıpkı bir nehrin önüne set çekmek gibi, bu dağınıklık pozitif enerjinin akışını engeller. Yaratıcılığınız, motivasyonunuz ve ilhamınız sanki bu karmaşanın içinde kaybolur. Bu nedenle, giriş kapısını düzenlemek sadece fiziksel bir eylem değil, aynı zamanda ruhunuzu da arındırmak, zihninizi berraklaştırmak için atılan önemli bir adımdır. Sanki bir düğümü çözer gibi, kapının önündeki karmaşayı kaldırdığınızda, zihniniz de ferahlar, yeni fikirler ve fırsatlara yer açılır.
Ben, yıllar önce, uzak bir köyde yaşayan bilge bir kadının evine misafir olmuştum. Evinin kapısı o kadar sadeydi ki, neredeyse dikkat çekmiyordu. Ancak kapının önünde hiçbir dağınıklık yoktu, her şey yerli yerindeydi. Birkaç tane saksı çiçeği, kapının kenarlarında huzurla duruyordu. O kapıdan içeri girdiğimde, sanki farklı bir dünyaya adım atmış gibiydim. Evin içinde öyle bir huzur vardı ki, sanki tüm negatiflikler dışarıda bırakılmıştı. Bilge kadın bana, "Kapının önü, evin kalbidir. Eğer o kalbi temiz tutarsan, tüm evde huzurla dolar," demişti. O an, anladım ki giriş kapısı sadece bir geçiş yeri değil, aynı zamanda bir enerji merkeziydi. O günden beri ben de kendi evimin girişine çok özen gösteririm. Şimdi bir de kapı zilinizi düşünün. O küçük zil sadece bir ses çıkarmaktan çok daha fazlasını yapar. O, evinize gelen herkesi karşılayan, evrenle iletişim kurduğunuz bir araçtır. Eğer kapı ziliniz kırık, bozuk veya rahatsız edici bir ses çıkarıyorsa, o zaman maalesef bu durum evinizin enerjisine yansır. Sanki evrenle aranızdaki bağlantıda bir kopukluk varmış gibi hissedersiniz. O ses, sanki davetsiz bir misafir gibi pozitif enerjinin akışını keser. Bu yüzden kapı zilinizi özenle seçin, hoş bir melodiye ayarlayın. Her çaldığında eve gelenlerin içini pozitif enerjiyle doldursun. Bir düşünün, kapı zili çaldığında sanki bir davul gibi hayatınıza yeni fırsatların müjdesini versin. Unutmayın, giriş kapınız sadece bir geçiş noktası değil, aynı zamanda bereketin kapısıdır. Her gün o kapıdan içeriye adım atarken, o bolluk ve bereketin size doğru aktığını hayal edin. Kapınızı temizleyin, düzenleyin, aydınlatın ve onu en güzel şekilde karşılamaya hazırlayın. Bir düşünün, kapınızın önünde bir çiçek, bir mum veya güzel bir tablo olsun. Bu küçük detaylar, evinize gelen herkesi sıcak bir şekilde karşılar, pozitif enerjiyi artırır. Bu basit ama güçlü eylemler, sadece evinizi güzelleştirmekle kalmaz, aynı zamanda hayatınızı da dönüştürür. O kapıyı açtığınızda, sanki hayatınıza yepyeni bir başlangıç yaparsınız. Şimdi, kapınıza bir bakın, derin bir nefes alın ve bu güzel değişimin ilk adımını atın. Hayatınıza bolluk ve bereketi davet etmeye hazır olun. Şimdi, hayatımızın en önemli köşelerinden birine, mutfağa doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Mutfak, sadece karnımızı doyurduğumuz bir yer değil, aynı zamanda evin kalbidir, beslenmenin ve bolluğun sembolüdür. Ocağın başında, hazırladığımız yemeklerle sadece bedenimizi değil, ruhumuzu da besleriz. Burada yaratacağınız enerji, tıpkı bir güneş gibi tüm evinize yayılır ve pozitif bir atmosfer oluşturur. Mutfakta yaratacağınız bir bolluk alanı, sadece yemek yapma yerinden çok daha fazlasıdır. Bu, hayatınıza bolluk, bereket ve sağlık davet ettiğiniz bir ritüeldir.
Bir düşünün, mutfağınızda meyve ve sebzeler canlı renkleriyle gözünüzün önünde duruyor. Onlara baktıkça doğanın cömertliğini ve hayatın sunduğu nimetleri hatırlarsınız. Belki o taze meyvelerden birini yediğinizde enerjiniz yükselir, motivasyonunuz artar. Mutfakta duran bu meyve ve sebzeler sadece birer gıda değil, aynı zamanda bolluğun ve sağlığın sembolleridir. Onları görüp dokundukça hayatınızdaki bolluk ve berekete şükran duyarsınız. Sanki o meyveler ve sebzeler hayatınıza pozitif enerji çekmeye yardımcı olur. Ben, çocukluğumda büyükannemin mutfağını hiç unutamam. Mutfak, o kadar renkli ve canlıydı ki, sanki bir masal diyarı gibiydi. Her yerde rengarenk baharatlar, taze otlar ve meyveler vardı. Baharatlar hem mutfağa güzel bir koku veriyordu, hem de büyükannemin yemeklerine lezzet katıyordu. Bir gün büyükanneme bu kadar çok baharatı neden kullandığını sorduğumda, bana baharatlar sadece yemeğe tat katmakla kalmaz, aynı zamanda mutfağa enerji de verir, demişti. O zamanlar bu sözlerin ne kadar derin anlamlar taşıdığını anlamamıştım. Ama şimdi mutfakta baharatların ne kadar önemli olduğunu daha iyi anlıyorum. Baharatlar sadece yemeklerin değil, aynı zamanda hayatımızın da olmazsa olmazlarıdır. Mutfaktaki baharatları renklerine göre düzenlemek hem mutfağınıza estetik bir görünüm kazandırır, hem de enerjiyi canlandırır. Kırmızı biberler, sarı zerdeçallar, yeşil naneler. Her biri mutfağa farklı bir enerji getirir. Onları düzenlerken her baharatın kendine özgü hikayesini, kendi özelliklerini hatırlarsınız. Mutfakta duran her bir baharat sadece birer malzeme değil, aynı zamanda hayatın zenginliğini, çeşitliliğini temsil eder. Bu düzenleme aslında sadece mutfağınızı düzenlemekle kalmaz, aynı zamanda zihninizi de düzenler, hayatınıza daha fazla denge getirir. Şimdi de mutfağınızda bolluğu temsil eden bir kase bulundurmaya ne dersiniz? Bu kase, pirinç, mercimek, fasulye veya buğday gibi bolluğu temsil eden gıdalarla dolu olsun. Eski bir gelenekte, mutfak tezgahına konulan bir kase buğday, evin bolluk içinde olmasına yardımcı olurdu. Bu gelenek, aslında bolluğa olan inancımızı, bereket arzumuzu ifade etmenin bir yoluydu. Bu kaseyi her gördüğünüzde, hayatınızdaki bolluğa ve berekete şükran duyun. Belki o kaseden bir avuç alıp, bereket dileklerinizi fısıldayın. Sanki o kase, hayatınıza bolluğu çekmeye yardımcı olur. Mutfak, sadece yemek yediğiniz bir yer olmaktan çok daha fazlası olsun. Orayı, hayallerinizi beslediğiniz, umutlarınızı büyüttüğünüz bir yer olarak görün.
Mutfakta yaratacağınız pozitif enerji tüm evinize yayılır, hayatınızın her alanına yansır. Mutfakta yemek yaparken sadece karnınızı doyurmakla kalmayın, ruhunuzu da besleyin. Her yemeği sevgiyle, şefkatle, bereket dilekleriyle hazırlayın. Bir düşünün, ocağın başında hazırladığınız yemekler sadece birer öğün değil, aynı zamanda birer sevgi ve şifa kaynağı olsun. O yemekleri sevdiklerinizle paylaştığınızda, o sevgi ve şifa da yayılır, hayatınıza daha fazla anlam katar. Mutfakta yaratacağınız bir bolluk alanı sadece fiziksel bir düzenleme değil, aynı zamanda ruhsal bir dönüşümdür. Şimdi mutfağınıza bir bakın, derin bir nefes alın ve bolluk alanınızı yaratmaya hazır olun. Hayatınızın yeni bir lezzet kazanmasına izin verin. Şimdi, evlerimizin enerjisini yükseltmenin, ona can vermenin en doğal ve en güzel yollarından birini keşfedeceğiz. Doğal ışık ve bitkiler. Doğanın gücü, evlerimizi sadece fiziksel mekanlar olmaktan çıkarıp, ruhumuzu besleyen, enerjimizi yükselten canlı alanlara dönüştürebilir. Güneşin o altın rengi ışıkları ve bitkilerin o yemyeşil tonları, evinize sadece canlılık katmakla kalmaz, aynı zamanda pozitif titreşimleri de artırır, sizi daha mutlu ve huzurlu hissettirir. Tıpkı bir ormanın içinde yürürken hissettiğiniz o ferahlık gibi, evinizde de doğal ışık ve bitkilerle benzer bir etki yaratabilirsiniz. Düşünün, sabah uyandığınızda güneşin ilk ışıkları pencerenizden içeri süzülüyor. O altın renkli ışıklar sadece odanızı aydınlatmakla kalmaz, aynı zamanda içinizi de ısıtır, size enerji verir. Perdeleri açıp güneş ışığının içeri girmesine izin vermek, aslında evinize yeni bir hayat vermek gibidir. Unutmayın, güneş ışığı sadece bir enerji kaynağı değil, aynı zamanda hayatın sembolüdür. O ışıklar, evinize bolluk, bereket ve sağlık getirir, sizi daha pozitif ve umutlu hissettirir. Sanki güneşin o sıcak ışıkları, tüm negatif enerjiyi kovalar, yerine ferahlık ve canlılık getirir. Ben, yıllar önce, eski bir sahil kasabasında yaşayan bir teyzenin evine gitmiştim. Evin pencereleri öyle büyük ve açıktı ki sanki denizle birleşiyordu. Teyze sabah erkenden kalkar, tüm perdeleri açar, güneşin evin içine girmesini sağlardı. Teyzenin evi öyle aydınlık ve ferah olurdu ki, sanki hiç karanlık olmamış gibiydi. O evin içinde öyle bir huzur ve sakinlik vardı ki, sanki tüm dertler ve sıkıntılar kapının dışında kalmış gibiydi. Teyze, her sabah güneşi selamlar, o ışıkların kendisine enerji verdiğini söylerdi. O günden beri ben de evimde güneş ışığının gücüne inanırım. Evimizde yetiştirebileceğimiz şanslı bitkiler sadece güzel birer dekorasyon malzemesi değil, aynı zamanda pozitif enerji kaynaklarıdır.
Para çiçeği, bambu, yılan bitkisi gibi bitkiler hem evinizin havasını temizler hem de bolluk ve bereketi temsil eder. Bu bitkiler sanki evinize birer canlı arkadaş gibidir, sizi korur ve destekler. Onları büyütürken doğanın mucizesine tanıklık eder, hayatın devamlılığını hatırlarsınız. Bu bitkiler sanki evinizde küçük birer orman yaratır, size huzur ve sakinlik verir. Tıpkı bir zen bahçesinde olduğu gibi, evinizde de bitkilerle uyumlu ve dengeli bir atmosfer yaratabilirsiniz. Eski bir zen bahçesinde bitkilerin huzur ve uyum getirdiğine inanılırdı. Zen bahçeleri sadece güzel bir görüntü sunmaktan çok daha fazlasını yapar, aynı zamanda zihni sakinleştirir ve ruhu dinlendirir. Tıpkı o zen bahçelerinde olduğu gibi, siz de evinizde bitkilerle küçük bir bahçe yaratabilirsiniz. O bitkilere her baktığınızda, zihninizde huzur ve dinginlik hissedersiniz, sanki doğanın ritmiyle uyum içinde olursunuz. Belki de her gün o bitkilerin yapraklarına dokunur, onlarla konuşur, onların o doğal enerjisini içinize çekersiniz. Bu bitkiler, sanki size her gün hayatın güzelliğini, doğanın mucizelerini hatırlatır. Çiçekler veya taze yapraklar, evinizin enerjisini yükseltmenin en basit ve en etkili yollarından biridir. Rengarenk çiçekler, evinize canlılık ve neşe katar, taze yapraklar ise hem doğal bir koku yayar, hem de pozitif enerjiyi artırır. Sanki o çiçekler ve yapraklar evinize birer gülümseme gibidir, size her baktığınızda mutluluk verir. Belki de evinizin her köşesine birkaç çiçek koyar, evinize doğanın o güzel enerjisini davet edersiniz. Bu küçük dokunuşlar evinizin havasını değiştirir, sizi daha huzurlu ve mutlu hissettirir. Evinizi doğayla birleştirmek sadece mekanınızı değil, aynı zamanda ruhunuzu da besler. Doğal ışık ve bitkilerle canlandırdığınız eviniz sanki bir şifa merkezi gibi olur, sizi her gün yeniler ve tazeler. Şimdi perdelerinizi açın, bitkilerinizi yerleştirin ve evinizi doğanın o güzel enerjisiyle doldurun. Hayatınıza daha fazla canlılık, neşe ve huzur katmaya hazır olun. Evinizin sadece bir barınak değil, aynı zamanda bir şifa ve enerji kaynağı olmasını sağlayın. Şimdi, evlerimizi arındırmanın, negatif enerjiden temizlemenin en güçlü ve en temel yollarından birini keşfedeceğiz. Su. Su, sadece hayatın kaynağı değil, aynı zamanda arınmanın, yenilenmenin ve dönüşümün de sembolüdür. Su, tıpkı bir nehrin akıp gitmesi gibi, evimizdeki negatif enerjiyi de alıp götürür, yerine ferahlık, temizlik ve pozitif enerji bırakır. Suyun bu sihirli gücünü kullanarak, evinizi sadece fiziksel olarak değil, ruhsal olarak da arındırabilir, onu bolluk, bereket ve huzur dolu bir alana dönüştürebilirsiniz. Düşünün, bir nehrin ya da bir şelalenin yanında durduğunuzu.
O suyun sesi sizi nasıl sakinleştirir, içinize nasıl bir huzur verir değil mi? İşte suyun bu gücü evlerimizde de aynı etkiyi yaratır. Düzenli olarak evimizi temizlemek ve havalandırmak, aslında suya bir davetiye çıkarmak gibidir. Pencereleri açıp temiz havanın evin içine girmesini sağlamak, tıpkı suyun akışıyla negatif enerjiyi dışarı atmak gibidir. Temiz hava, evinize canlılık verir, sizi daha enerjik ve mutlu hissettirir. Sanki o temiz hava, tüm negatif düşünceleri ve duyguları alır, yerine ferahlık ve berraklık getirir. Ben bir zamanlar küçük bir dağ köyünde yaşayan bir adamla tanışmıştım. Adam, her sabah erkenden kalkar, evinin tüm pencerelerini açar, odayı temizler, daha sonra bir kap su getirir ve bu suyu evin her köşesine serperdi. Bu ritüeli neden yaptığını sorduğumda bana su her şeyi temizler, hem fiziksel hem de ruhsal olarak demişti. O adamın evinde öyle bir huzur ve temizlik vardı ki sanki tüm negatif enerjiler sudan kaçıyordu. O günden beri ben de evimi düzenli olarak temizler ve havalandırırım, suyun arındırıcı gücüne güvenirim. Bir kase suya limon dilimleri ve nane yaprakları ekleyip evin farklı köşelerinde bulundurmak hem evinize doğal bir koku yayar hem de negatif enerjiyi temizler. Limon doğal bir temizleyicidir, nane ise ferahlatıcı ve canlandırıcıdır. Bu karışım sanki evinize sihirli bir dokunuş yapar, negatif enerjiyi emerek pozitif enerjiyi ortaya çıkarır. Belki de her gün bu karışımı yeniler, evinizi sürekli arındırır ve temiz tutarsınız. Sanki o limon dilimleri ve nane yaprakları hayatınıza bolluk ve bereketi davet eder. Banyonuzu ve lavabolarınızı her gün temiz tutmak sadece hijyen sağlamakla kalmaz, aynı zamanda suyun akışıyla negatif enerjinin de dışarı atılmasına yardımcı olur. Banyo, sadece fiziksel olarak temizlendiğimiz bir yer değil, aynı zamanda ruhsal olarak da arındığımız bir yerdir. Lavabolar ise ellerimizi yıkadığımız, negatif enerjiyi attığımız birer geçiştir. Bu nedenle banyonuzu ve lavabolarınızı düzenli olarak temiz tutmak aslında ruhsal temizliğe de bir davettir. Sanki su tüm negatifliği alır, yerine ferahlık ve tazelik getirir. Eski bir Hint ritüeline göre bir kase tuzlu su evin enerjisini temizlemek için kullanılırdı. Tuz doğal bir arındırıcıdır, su ise negatif enerjiyi alır götürür. Bu ritüel aslında evimizi sadece fiziksel olarak değil, ruhsal olarak da arındırmanın bir yoluydu. Şimdi siz de bu ritüeli evinizde uygulayabilir, Bir kaseye tuzlu su koyarak evin farklı köşelerinde bulundurabilirsiniz. Sanki o tuzlu su, evinize bir sihirli kalkan gibi olur, tüm negatif enerjiyi emer ve pozitif enerjiyi ortaya çıkarır. Unutmayın, evde yarattığınız arınma, sadece mekanınızı değil, aynı zamanda zihninizi de temizler. Evinizi temizlerken, zihninizi de temizlediğinizi hayal edin. Su sadece fiziksel kirleri değil, aynı zamanda zihninizdeki negatif düşünceleri ve duyguları da temizler. Sanki su, sizi yeniden doğmuş gibi hissettirir, size daha fazla enerji ve motivasyon verir. Bu arınma, sadece evinizde değil, hayatınızın her alanında size yardımcı olur, sizi daha huzurlu ve mutlu hissettirir. Şimdi evinizin her köşesinde suyun arındırıcı gücünü hissedin. Evinizi temizleyin, havalandırın, suyla arındırın ve bu güzel değişimin tadını çıkarın. Unutmayın, su sadece bir element değil, aynı zamanda hayatın kaynağıdır, arınmanın ve yenilenmenin sembolüdür. Evinizde yaratacağınız bu arınma sadece mekanınızı değil, ruhunuzu da besleyecek ve size bolluk, bereket ve huzur getirecektir. Şimdi suya bir şans verin ve onun sihirli gücüyle hayatınızı dönüştürmeye hazır olun. Şimdi, evlerimizde bolluk ve bereketi hayatımıza çekmenin en güçlü ve en özel anahtarlarından birini, minnettarlığı keşfedeceğiz. Bolluk ve bereket, tıpkı bir tohum gibi, minnettarlığın toprağında filizlenir, büyür ve yeşerir. Sahip olduğunuz her şey için şükran duymak, aslında evrene bir davetiye göndermektir. O davetiye, daha fazlasını hayatınıza çekmenizi sağlar, kalbinizi sevgiyle doldurur ve sizi daha mutlu ve tatmin hissettirir. Minnettarlık sadece güzel bir duygu değil, aynı zamanda hayatımızın her alanını dönüştürme gücüne sahip sihirli bir anahtardır. Düşünün, her gün evinize girdiğinizde, o kapının eşiğinde durup, sahip olduğunuz her şey için şükran duyduğunuzu, evinizin o sıcaklığını, güvenliğini ve konforunu hissettiğinizi. O an, sadece fiziksel bir mekanın içine girmekle kalmazsınız, aynı zamanda kalbinizi de sevgiyle doldurursunuz. Minnettarlık, tıpkı bir mıknatıs gibi daha fazlasını hayatınıza çeker, sizi daha umutlu ve pozitif hissettirir. Sanki o şükran duygusu hayatınıza bolluk ve bereketi davet eder. Ben, bir zamanlar yaşlı bir adamla tanışmıştım. Adam, her akşam evine girerken durur, derin bir nefes alır ve sahip olduğu her şey için şükran duyardı. O evin her köşesinde öyle bir huzur ve dinginlik vardı ki, sanki tüm sıkıntılar ve dertler kapının dışında kalmış gibiydi.
Adam, minnettarlığın hayatına bolluk getirdiğini, onu her gün daha mutlu ettiğini söylerdi. O günden beri ben de evime her girdiğimde şükran pratiği yaparım, minnettarlığın gücüne inanırım. Niyetlerinizi belirleyip onları görselleştirmek, aslında hayallerinizi gerçeğe dönüştürmenin bir yoludur. Evrenle bir iletişim kurarak kalbinizdeki dilekleri ona iletirsiniz. O niyetleri belirlerken sanki hayatınızda yeni bir sayfa açarsınız, kendinizi daha odaklanmış ve motive hissettirirsiniz. Belki de evinizin en sevdiğiniz köşesinde oturup o niyetlerinizi kalbinizden geçirirsiniz, onları zihninizde canlandırırsınız. Sanki o niyetler birer tohum gibi kalbinizin toprağında büyür ve gerçeğe dönüşür. Evinizin her köşesine sevgi ve şefkat enerjisi göndermek, aslında evinizi bir sevgi mabedine dönüştürmektir. O enerjiyi gönderirken, sanki evin her odasını sevgiyle kucaklarsınız, tüm negatif enerjiyi sevgiye dönüştürürsünüz. Evinizin her köşesinde öyle bir huzur ve uyum yaratırsınız ki, sanki o ev sadece bir barınak değil, aynı zamanda bir şifa merkezi olur. Belki de her gün evinizin her odasında dolaşır, ona sevgi mesajları yollarsınız. Sanki o sevgi enerjisi evinize bolluk, bereket ve mutluluk getirir. Eski bir Budist öğretisinde minnettarlık kalbin kapılarını açar ve hayatınıza bolluk davet eder. Bu öğreti aslında hayatın sırlarından biridir. Minnettarlığı kalbinize yerleştirdiğinizde hayatınızdaki tüm güzellikleri görmeye başlarsınız. Daha fazla sevgi ve mutluluk hissedersiniz. O minnettarlık duygusu sanki bir sihirli güç gibidir. Hayatınızdaki tüm kapıları açar, sizi bolluk ve bereketle buluşturur. Şimdi siz de bu kapıları açın, kalbinizi minnettarlıkla doldurun, unutmayın, bolluk sadece dış dünyada değil, kalbinizde başlar. Evinizi sevgi ve minnettarlıkla doldurarak aslında hayatınıza bolluğu çekersiniz. Bu adımları uygularken sadece evinizi değil, aynı zamanda kendinizi de dönüştürürsünüz. Her gün minnettarlığınızı ifade edin, niyetlerinizi belirleyin ve evinize sevgi gönderin. Bu sayede eviniz sadece bir barınak değil, aynı zamanda kalbinizin ve ruhunuzun en sevdiği yer olacaktır. Şimdi kalbinizi açın ve bolluğun hayatınıza akmasına izin verin. Evinizdeki huzur ve mutlulukla dolu anların tadını çıkarın. Evet, uzun ve bereketli bir yolculuğun sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte evlerimizi bolluk ve bereket mıknatısına dönüştürecek 5 basit ama güçlü adımı keşfettik. Giriş kapımızı düzenlemekle başladık, mutfağımızda bolluk alanları yarattık, evimizi doğal ışık ve bitkilerle canlandırdık, suyla arındık ve minnettarlıkla kalplerimizi doldurduk.
Bu adımları hayatınıza entegre ettiğinizde, sadece evinizde değil, hayatınızın her alanında da olumlu değişiklikler göreceksiniz. Unutmayın, evlerimiz sadece barınaklar değil, aynı zamanda kalbimizin ve ruhumuzun yansımasıdır. Onları sevgiyle, özenle ve pozitif enerjiyle beslediğimizde hayatımıza bolluk, bereket ve huzur davet ederiz. Şimdi, bu videoda öğrendiklerinizi uygulamaya başlama zamanı. Kapınızın önündeki fazlalıkları kaldırın, mutfağınızda o rengarenk meyveleri ve baharatları sergileyin, perdeleri açıp güneşin içeri girmesine izin verin, evinizi suyla arındırın ve her gün minnettarlık pratiği yapın. Bu küçük eylemler aslında büyük dönüşümlerin başlangıcıdır. Göreceksiniz evinizdeki bu olumlu değişiklikler hayatınıza da yansıyacak, yeni fırsatlar, yeni başlangıçlar sizi bekliyor olacak. Belki de yıllardır beklediğiniz o mucize, tam da bu andan itibaren hayatınıza girecek. O yüzden bu adımları uygularken kendinize inanın ve değişime güvenin. Bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Aşağıya yorumlarınızı yazarak kendi deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Belki sizler de evinizde yaptığınız küçük değişikliklerle hayatınızda yarattığınız olumlu etkileri anlatırsınız. Unutmayın, her paylaşım bir ilham kaynağıdır, hep birlikte büyümeye devam edelim. Ayrıca daha fazla bolluk, bereket ve pozitif enerji için kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Kanalımızda sizleri daha nice ilham verici, yol gösterici içeriklerle buluşturmaya devam edeceğiz. Bir sonraki videomuzda yepyeni bir konuyla buluşmak üzere, şimdilik hoşça kalın. Unutmayın, hayatınızdaki tüm güzellikler sizin kalbinizde başlar. O yüzden kalbinizi sevgiyle, minnettarlıkla ve umutla doldurun, bolluk ve bereketin hayatınıza akmasına izin verin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.